Arkadaşlar, Galaxy S yirmi beş Ultra tanıtıldı ve tasarımı belli oldu. Biliyorsunuz ki Samsung Galaxy S serisini iki bin on yılından bu yana yeni bir tasarım anlayışıyla her sene yeniliyor. Gelin hep birlikte iki bin on yılından bu zamana kadar S serisinin nasıl bir tasarım değişikliğine gittiğini görelim. Arkadaşlar, bu gibi videoların devamı için takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.